Ermenistan Silahlı Kuvvetleri son iki günde Azerbaycan ordusu mevzilerine saldırılarını arttırdı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri birliklerinin Basarkeçar ilinin Karayman bölgesindeki mevzilerinden Azerbaycan ordusunun Taşkesen ilinin Astaf bölgesindeki mevzilerine saldırı düzenlediğini açıkladı. Saldırıların çeşitli silahlarla yapıldığı aktarılan açıklamada, Azerbaycan ordusunun saldırılara misliyle cevap verdiği kaydedildi. Azerbaycan ordusunun karşı saldırısıyla birlikte Ermeni birliklerin bölgeden kaçtığı kaydedildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı ise yaptıkları saldırıları inkar ederek Azerbaycan'ın dezenformasyon yaptığını savundu. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki durum nispeten istikrarlı. Önemli bir olay kaydedilmedi dedi. Diğer yandan Ermenistan Güvenlik Konseyi Başkanı Grigoryan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'in toplantısında tartışılan belge sızdırıldı. Ermeni basınında yer alan haberde, belge, Karabağ topraklarının tamamının Azerbaycan olarak kabul edildiğini belirtiyor. Karabağ Ermenileri haklarını ancak Bakü'nün özel temsilcisiyle görüşebilirler. Zengezur koridoru sorunu Rusya'nın denetiminde çözülecek. Unutulmamalıdır ki bu belge, altı Ekim'de Prag'da Paşinyan, Aliyev ve Erdoğan arasında yapılan müzakerelerin ana konusuydu denildi. Ermeni Hraparak gazetesi, Batı'nın Ermenistan'dan yıl sonuna kadar barış anlaşmasını imzalamasını istediğini açıkladı. Haberde, Kolektif Batı, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan yıl sonuna kadar barış anlaşmasının imzalanmasını talep ediyor. Kaynağımıza göre konu altı Ekim'de Prag'da kapalı kapılar ardında tartışılmıştı. İddiaya göre Cumhurbaşkanı İlham Aliyev anlaşmayı dokuz Kasım'da imzalamayı teklif etti. Paşinyan, bu tarihin Ermeni halkı için kötü ilişkilere yol açtığını söyledi. Paşinyan'ın sözlerine göre Ermeni kamuoyu, barış anlaşmasını bize yeni kapılar açmak yerine ikinci bir kapitülasyon sanabilir denildi. Öte yandan Rusya Devlet Duması Bağımsız Devletler Topluluğu Çalışma Komitesi Başkan Yardımcısı Ermeni yanlısı Zatulin, Rusya'nın Karabağ'ı ilhak edemeyeceğini söyledi. Bir Ermeni gazetecinin Karabağ Rusya'ya ilhak edilebilir mi sorusunu cevaplayan Zatulin, elbette Karabağ zor durumda ve her seçeneğe hazır. Ancak Rusya mevcut durumda Karabağ'ı ilhak edemez. Şimdi böyle bir sorumluluk alamayız. Çünkü bu Azerbaycan ve Türkiye ile doğrudan bir yüzleşme anlamına geliyor. Hem Karabağ'da hem de Ermenistan sınırlarında rolümüzün farkındayız. Ancak bana öyle geliyor ki Ermenistan her şeyden önce kendi içindeki sorunları çözmeli. Son zamanlarda Pelosi'nin ziyareti ve çeşitli toplantılar hakkında çok şey konuşuluyor. Biz buna itiraz etmiyoruz. Ermenistan'ın güvenliğini sağlamak için bazı seçenekler aradığını anlıyoruz. Ancak Erivan'ın Rusya ile yakın ilişkileri sürdürecek kadar akıllı olmasını umuyoruz, dedi.
Azerbaycanlı siyaset bilimci Kabil Hüseyinli, Rusya'nın Karabağ'da iddiasını sürdürmesi durumunda bir çatışmanın çıkabileceğini belirtti. Ermenistan'ın Karabağ'daki ayrılıkçılarla temasları ve desteklerinin Azerbaycan'ın iç işlerine müdahale olarak değerlendirileceğini belirten Hüseyinli, son Prag toplantısında Bakü ve Erivan, siyasi bir açıklama ile karşılıklı olarak birbirlerinin toprak bütünlüğünü ve egemenliğini kabul ettiler. Yıl sonuna kadar iki ülke arasındaki ilişkilerin bir ölçüde düzelebileceği ve bölgede işbirliği ortamının oluşturulabileceği görülüyor. Ancak bu sürecin önündeki en büyük engel Rusya ve politikasıdır. Rusya'nın süreçlere ne şekilde müdahale edeceği muhtemelen yakın gelecekte ortaya çıkacaktır, dedi. Rusya'nın bölgede Azerbaycan ve Ermenistan ile müzakereler sonrasında bir şeyler öne sürmesinin mümkün olabileceğini aktaran Hüseyinli, bu, kalan barışı koruma güçlerine atıfta bulunabilir. Her halükarda çılgın fikirler üretebileceklerini hesaba katmalıyız. Rusya'nın Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin eski üyelikleri nedeniyle bu topraklar üzerinde belirli haklara sahip olabileceği iddiasını dile getirdiler. Ayrıca Karabağ'da kalan bir avuç kişinin yaptığı kamuoyu yoklaması da gündeme gelebilir. Hatta birileri ayaklanıp bu bölgeyi Rusya'ya bağlamak gibi zararlı fikirleri dile getirebilir. Ama bunların hepsi boş düşünceler. Ukrayna'nın işgal altındaki topraklarındaki referandum nihai hedefine ulaşmadığı gibi dünya tarafından da kınandı. Azerbaycan burada böyle bir adımın atılmasına izin vermemelidir. Azerbaycan'ın Rusya ile ilişkilerinin düzenli olduğunu belirtelim. Ülkenin Cumhurbaşkanı'nın bu konuda Putin ile ortak bir zemin bulmaya çalışacağını ve başarılı olacağını tahmin ediyorum. Rusya kendi gündemini takip ederse ciddi bir çatışma çıkar ve kardeş Türkiye'nin yanı sıra Azerbaycan da sürece katılıp bozucu niyetleri ortadan kaldırmaya çalışacak ve mutlaka başarılı olacaktır, dedi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on iki ve on üç Ekim'de Kazakistan'a yapacağı resmi ziyarette iki ülke arasındaki stratejik ortaklık ilişkilerinin genişletilmesi için somut adımların atılması bekleniyor. Eski Sovyetler Birliği'nin yaklaşık yetmiş yıl parçası olan ve birliğin dağılmasıyla egemenliğini kazanan Kazakistan'ın bağımsızlık ilanını tanıyan ilk ülke Türkiye oldu. Kazakistan, bağımsızlığını resmen duyurduktan yaklaşık iki ay sonra Mart bin dokuz yüz doksan ikide Türkiye ile diplomatik ilişkilerini tesis etti. Türkiye'nin buraya atadığı ilk büyükelçisi Argun Özpay, yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan ikide Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'e güven mektubunu sundu. Astana'da düzenlenecek Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'na katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kazakistan ziyaretinin iki ülke arasındaki siyasi ilişkiler açısından da önemli olacağı belirtiliyor. Erdoğan'ın iki bin on yedideki son ziyaretinden bu yana Kazakistan'da iktidar değişikliğiyle gelen yeni siyasi ve sosyoekonomik süreç yaşanıyor. Ayrıca Erdoğan'ın söz konusu ziyaretiyle göreve geldikten sonra Mayıs ayında ilk kez Ankara'da resmi temaslarda bulunan Tokayev ile ikili ilişkilerin yeni dönemini simgeleyen genişletilmiş stratejik ortaklık anlaşması için somut adımların atılması bekleniyor.
Heyetiyle Astana'ya gelecek Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'da resmi törenle karşılanacak ve Cumhurbaşkanı Tokayev ile baş başa ve heyetler arası görüşmelerde bulunacak. Bunun yanı sıra iki ülke arasında siyasi ve ekonomik konulardan askeri ve savunma sanayine, kültürel ve beşeri alanlara kadar işbirliğinin değerlendirileceği Kazakistan-Türkiye Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin dördüncü toplantısına katılacak. Kazakistan ile Türkiye, halihazırdaki üç milyar beş yüz yirmi yedi milyon dolar olan karşılıklı ticaret hacminin on milyar dolara çıkarmayı hedefliyor. Türkiye, şu anda Kazakistan'ın Rusya, Çin, İtalya, Güney Kore'den sonra en çok dış ticaret yaptığı beşinci ülke konumunda yer alıyor. Ayrıca Türkiye, son yıllarda Kazakistan'da Amerika ve İsviçre'den sonra yatırımlarını en fazla artıran üçüncü ülke olarak biliniyor. Resmi verilere göre ülkede üç bine yakın Türk sermayeli şirket faaliyet gösteriyor. Kazakistan ile Türkiye arasında hava yolu bağlantısı da güçleniyor. Şu anda Kazakistan'ın başkenti Astana dahil Almatı, Çimkent, Türkistan ve Aktau'dan Türkiye'nin İstanbul ve Antalya gibi şehirlerine haftada karşılıklı olarak seksene yakın tarifeli uçak seferi yapılıyor. Yakında Türk Hava Yolları tarafından Ankara'dan Kazakistan'a doğrudan uçak seferlerinin başlatılması planlanıyor. Diğer yandan Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Amriyev, tarihte ilk kez Türk devletlerinin tek bir şekilde hareket ettiğini belirtti. Amriyev, artık Türk dünyası bir hakikattir. Biz birleştik, daha da güçlendik ve bu yeni bir paradigmadır. Türk dünyasının bugünkü başarıları kolay elde edilmemiştir. dört yıl önce dört devletken şimdi yedi devletiz. Bugün tarihte ilk kez Türk devletleri tek bir şekilde hareket etmektedir, dedi. Birleşik Türk dünyasının bugünkü büyük başarılarının kolay elde edilmediğini vurgulayan Amriyev, bu kendi kendine oluşan bir durum değildir. Bunun arkasında liderlerimizin güçlü iradeleri ve kararlı duruşları yer almaktadır. Son dönemde elde edilen bu kazanımlarda Türk dünyasının birliği ve entegrasyonu yolunda atılan bu tarihi adımlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok özel ve tarihi bir rolü bulunmaktadır. Son yirmi yılda Türkiye'yi dünyaya tanıtan, sadece bölgesinin değil aynı zamanda dünyanın güçlü söz sahibi ülkelerinden biri haline getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, sergilediği liderlikle Türk dünyasını da birleştirmeyi başarmıştır. Türk dünyasının başarılarını Recep Tayyip Erdoğan olmadan hayal etmek mümkün değildir. Tayyip Erdoğan tarihi misyonu Türk dünyasıyla yakından bağlantılıdır diye konuştu.